Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Birinci deneme sınavımız İslamiyet öncesi Türk tarihi konularını kapsıyordu. Şimdiki e, izleyeceğimiz video ise, deneme sınavı ise ilk Türk İslam Devletleri, Türkiye tarihi ve beyliklerden oluşan dönemi kapsayacak. Herkese şimdiden başarılar diliyorum ve birinci soruyla başlıyoruz. bir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Birinci sorumuz, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Karahanlılar, B. Tolunoğulları, C. İtil Bulgarları, D. Uygurlar, E. Büyük Selçuklu Devleti. Arkadaşlar, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarlarıdır. Almış Han döneminde İslamiyet'i kabul ettiler. E, Tuna Bulgarları ise Hristiyanlığı kabul etmişti Boris Han döneminde. Peki Orta Asya'daki, Orta Asya deseydi, yani Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti deseydi cevabımız Karahanlar olacaktı. Ama İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti diyorsa cevap İtil Bulgarları olacak arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Karahanlı Devleti <clears throat> hangi hükümdar döneminde İslamiyet'i kabul etmiştir? Karahanlı Devleti hangi hükümdar döneminde İslamiyet'i kabul etmişti? A. Satuk Buğrahan, B. Yusuf Kadirhan, C. Alptigin, D. Alparslan, E. Tuğrul Bey. Arkadaşlar cevabımız A olacak. Satuk Buğrahan döneminde Karahanlılar İslamiyet'i kabul etmiştir. Yusuf Kadirhan Karahanlıların en parlak dönemiydi. Alptigin Gaznelilerin kurucusu. Alparslan ve Tuğrul Bey de Büyük Selçuklu Devleti hükümdarlarından D. Üçüncü soru. Bizans ordusundaki uzlar ve peçeneklerin saf değiştirdiği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Uzlar ve peçeneklerin saf değiştirdiği savaş. A. Pasinler, B. Yassıçemen, C. Dandanakan, D. Kösedağ, E. Malazgirt. Cevabımız Malazgirt olacak arkadaşlar. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda Bizans ordusunda savaşan Uzlar ve Peçenekler Ana Büyük Selçuklu tarafına geçmiştir. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Büyük Selçuklu Devleti aşağıdaki hükümdarlardan hangisinin döneminde en parlak dönemini yaşamıştır? Yani Büyük Selçukluların en parlak dönemini arıyoruz arkadaşlar. A. Alparslan, B. Melikşah, C. Tuğrul Bey, D. Çağrı Bey, E. Sultan Sencer. Büyük Selçukluların en parlak dönemi B. Melikşah dönemidir arkadaşlar. Büyük Selçuklular en parlak dönemi Melikşah dönemi. Beşinci soruya geldik. Kendilerini Büyük Selçukluların mirasçısı olarak gören devlet hangisidir? Kendilerini Büyük Selçukluların mirasçısı olarak, mirasçısı olarak gören devlet A. İlhanlılar, B. Karahanlılar, C. Gazneliler, D. Harzemşahlar, E. Peçenekler.
Arkadaşlar cevabımız Harzemşahlar olacak. Harzemşahlar kendilerini Büyük Selçukluların mirasçısı olarak görmektedirler. Aynı durum arkadaşlar ilerideki konularda da göreceğiz. Aynı durum Anadolu Selçuklu ve Karamanoğulları döneminde de var. Yani Karamanoğulları ikinci Türk beyliklerinden Karamanoğulları Beyliği de Anadolu Selçuklu'nun mirasçısı olarak görüyor kendini. Aynı durum burada da var. Harzemşahlar Büyük Selçukluların mirasçısı olarak görüyor kendisini. Altıncı soruya bakalım. Kısa bir soru. Taç Mahal hangi şehirdedir? Taç Mahal biliyorsunuz arkadaşlar. Taç Mahal bir anıt mezardır, türbedir. Hangi şehirde? Bakalım hangi şehirde? A. Semerkant, B. Agra, C. Yeni Delhi, D. Karabalsagun, E. Ötüken. Arkadaşlar Taç Mahal'i kim yapmıştı? Öncelikle onu söyleyelim. Babür Devleti döneminde yapılıyor arkadaşlar. Hindistan'da Babür Devleti döneminde Şah Cihan, Şah Cihan, Babür hükümdarlarından Şah Cihan eşi Mümtaz Begüm için yaptırmıştır bunu. Anıt mezardır. Hindistan'ın Agra kentinde arkadaşlar. Hindistan'ın Agra kentinde bulunmaktadır Taç Mahal. Yedinci soruya geldik. Maristan. Maristan denilen hastaneler yaptıran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Hastaneler yaptırmışlar ve ismi Maristan. A. IŞİD'ler, B. Eyyubiler, C. Memlükler, D. Tolunoğulları, E. Safeviler. Cevabımız IŞİD'ler, Eyyubiler, Memlükler, Tolunoğulları, Safaviler. Arkadaşlar cevabımız Tolunoğulları olacak. Maristan adı verilen hastaneler yaptırmış Tolunoğulları. Sekizinci soruya geldik. Kutsal topraklara sahip olan ilk Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Kutsal topraklar Hicaz bölgesi arkadaşlar. Kutsal topraklara sahip olan ilk Türk devleti A. Fatımiler, B. Akşitler, C. Safeviler, D. Memlükler, E. Babür Devleti. Cevabımız Akşitler olacak arkadaşlar. Yani bir diğer adı IŞİD'ler. Dokuzuncu soru gelsin. Batınilere son veren Moğol devleti aşağıdakilerden hangisidir? Batıniler arkadaşlar Hasan Sabbah liderliğinde faaliyetler yürüten Hasan Sabbah liderliğinde Batıni faaliyet, faaliyetlere son veren Moğol devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Çağatay Hanlığı, B. Kubilay Hanlığı, C. Timur Devleti, D. İlhanlılar, E. Altınorda Devleti. Cevabımız İlhanlar olacak arkadaşlar. Hülagü Han döneminde Hülagü Han döneminde İlhanlılar batıni faaliyetlere son vermiştir Alamut Kalesi'ni alarak. onuncu soruya bakalım.
Uluğ Bey, Ali Kuşçu, Ali Şir Nevai gibi önemli isimler arkadaşlar hangi devlet döneminde yaşamıştır? Uluğ Bey, Ali Kuşçu, Ali Şir Nevai. Bu isimler, saydığımız isimler hangi devlet döneminde yaşamıştır? A. Çağatay Devleti, B. Karahanlı Devleti, C. Anadolu Selçuklu Devleti, D. Timur Devleti, E. Tolunoğulları. Cevabımız Timur Devleti olacak arkadaşlar. on birinci soruya geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren devlet aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviren devlet, yani mealin, Kur'an'ın me-, Türkçe mealini ilk kim yazdırmıştır? A. Karan, Karakoyunlular, B. Akkoyunlular, C. Safeviler, D. Osmanlılar, E. Karamanoğulları. Cevabımız Akkoyunlular arkadaşlar. Uzun Hasan döneminde. Uzun Hasan döneminde Akkoyunlular Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirmiştir. on ikinci soruya bakalım. Hangi eserde ilk Türk dünya haritası bulunmaktadır? Hangi eserde ilk Türk dünya haritası bulunmaktadır? A. Kutadgu Bilig, B. Divanı Hikmet, C. Atabetül Hakaik, D. Divan-ı Lügat-ı Türk, E. Muhakemetül Lügateyn. Hangi eserde ilk Türk dünya haritası bulunmaktadır? Cevabımız Divanı Lügat-ı Türk olacak arkadaşlar. Yazarı kimdi? Kaşgarlı Mahmut. İlk kez ilk Türk dünya haritasına yer vermiştir arkadaşlar. Divan Lügat-ı Türk'te biliyorsunuz Divan Lügat-ı Türk yazılan ilk Türkçe sözlüktür aynı zamanda. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Kutadgu Bilig neydi? İlk siyasetname. Yazarı Yusuf Has Hacip. Divan-ı Hikmet neydi? İlk tasavvufi eser. Atabetül Hakaik'te ahlak kitabıdır. Muhakemetül Lügateyn ise Ali Şir Nevai'nin Türkçenin Farsçadan daha zengin bir dil olduğunu göstermek için yazdığı eserdir. Yani cevabımız ilk Türk dünya haritası Divan Lügat-ı Türk'tedir arkadaşlar. on üçüncü sorumuz gelsin. Türk İslam tarihinde ilk kervansaray, ilk türbe, ilk medrese gibi e, eserler hangi devlet döneminde yapılmıştır? İlk kervansaray, ilk türbe, ilk medreseler bunlar hangi devlet döneminde yapılmıştır? A. Karahanlılar, B. Gazneliler, C. Büyük Selçuklular, D. Tolunoğulları, E. İtil Bulgarları. Cevabımız arkadaşlar ilk kervansaraylar, ilk türbeler, ilk medreseler Karahanlılar döneminde yapılmıştır. Neydi Karahanlılar? Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti. on dördüncü soruya geçiyoruz.
Anadolu'da kendi adına para bastıran ilk hükümdar kimdir? Anadolu'da kendi adına para bastıran ilk hükümdar A. Çaka Bey, B. Tuğrul Bey, C. Artuk Bey, D. Danişment Ahmet Gazi, E. Ebu Kasım Saltuk. Cevabımız Anadolu'da kendi adına para bastıran ilk hükümdar Danişment Ahmet Gazi olacak arkadaşlar. Danişment Ahmet Gazi Anadolu'da kendi adına para bastıran ilk hükümdardır. Bu önemli bir bilgi. Arkadaşlar peki Türk tarihinde kendi adına para bastıran ilk hükümdar kimdi? Baga Tarkan'dı arkadaşlar. Baga Tarkan Türk tarihinde kendi adına para bastıran ilk hükümdardı. Türgiş hükümdarı. Bir de Anadolu'da, e, özür dilerim, Anadolu Selçuklu Devleti'nde kendi adına para bastıran ilk hükümdar ise birinci Mesut'tur. Türk tarihinde ilk derse Baga Tarkan, Anadolu'da derse Danişment Ahmet Gazi, Anadolu Selçuklu Devleti'nde derse de birinci Mesut. Bunlar kendi adına para bastıran ilk hükümdarlar dedikten sonra on beşinci soruya geçiyoruz. Anadolu'yu Türk yurdu yapan Miryokefalon Savaşı hangisinin döneminde yapılmıştır? Anadolu'yu Türk yurdu yapan Miryokefalon Savaşı önemli bir savaş arkadaşlar. Bu savaşta Anadolu kesin olarak Türk yurdu olarak e, Türk yurdu oldu. Hangisinin döneminde yapılmıştır? A. Tuğrul Bey, B. Melikşah, C. birinci. Kılıç Arslan, D. ikinci. Kılıç Arslan, E. birinci. Mesut. Cevabımız ikinci. Kılıç Arslan olacak arkadaşlar. Miryokefalon Savaşı ikinci. Kılıç Arslan zamanında yapılmıştır. Tarihi bin yüz yetmiş altı. on altıncı soruya bakalım. İlk divan edebiyatı şairi aşağıdakilerden hangisidir? İlk divan edebiyatı şairi A. Hoca Dehhani, B. Mevlana, C. Yunus Emre, D. Hacı Bektaş Veli, E. Kaşgarlı Mahmut. Cevabımız ilk divan edebiyatı Hoca Dehhani'dir arkadaşlar. on yedinci soruyla devam ediyoruz. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi hangi hükümdar dönemidir? Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi hangi hükümdar dönemidir? A. birinci. Mesut, B. birinci. Kılıç Arslan, C. ikinci. Kılıç Arslan, D. birinci. Alaaddin Keykubat, E. birinci. İzzettin Keykavus. En parlak dönemi Anadolu Selçuklu Devleti'nin birinci. Alaaddin Keykubat'tır arkadaşlar. Diyoruz ve on sekizinci soruyla devam ediyoruz.
Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulmasına neden olan savaş hangisidir? Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulmasına neden olan savaş hangisidir? A. Kösedağ Savaşı, B. Yassıçemen Savaşı, C. Pasinler Savaşı, D. Dandanakan Savaşı, E. Koyunhisar Savaşı. Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulmasına neden olan savaş A. Kösedağ Savaşı'dır arkadaşlar. Moğollar ile Moğollar ile Anadolu Selçuklu Devleti döneminde bin iki yüz kırk üç yılında yapılmıştır. Diyoruz ve on dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Anadolu Selçukluları döneminde devletin her türlü yazışmalarından sorumlu divan hangisidir? Yazışmalardan sorumlu divanı arıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım şıklara. A. Divanı Arz, B. Divanı Tuğra, bir diğer adı Divanı İnşa, C. Divanı İstifa, D. Divanı İsraf, E. Divanı Mezalim. Cevabımız yazışmalardan sorumlu Divanı Tuğra'dır arkadaşlar. Diğer adı Divanı İnşa. yirminci soruyla devam ediyoruz. İlk Türk denizcisi aşağıdakilerden hangisidir? İlk Türk denizcisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Saruhan Gazi, B. Karaca Bey, C. Çaka Bey, D. Karesi Bey, E. Dündar Bey. Cevabımız arkadaşlar ilk Türk denizcisi C şıkkı Çaka Bey'dir. Çaka Bey ilk Türk denizcisidir. Karesi Bey, Karasoğulları da denizci bir beyliktir arkadaşlar. Bunu da bilelim. yirmi birinci soruyla devam edelim. Resmi adı El Devletül Türkiye olan Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Resmi adı El Devletül Türkiye. Kaynaklarda bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Bakalım hangisiymiş? A. Uygurlar, B. Memlükler, C. Gazneliler, D. Karahanlılar, E. Akşitler. Cevabımız Memlüklerdir arkadaşlar. Daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Memlüklerin resmi adı El Devletül Türkiye'dir. yirmi ikinci soruyla devam ediyoruz. Hindistan'da kurulan ikinci Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Hindistan'da kurulan ikinci Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? A. Babür Devleti, B. Delhi Türk Sultanlığı, C. Gazneliler, D. Tolunoğulları, E. Kubilay Hanlığı. Arkadaşlar Babür Devleti Hindistan'da kurulan birinci devlettir. Hindistan'da kurulan ilk devlet Babürlerdir. Biz ikincisini arıyoruz. Delhi Türk Sultanlığı olacak arkadaşlar cevabımız. Zaten diğerleri Gazneliler Hindistan'a sefer düzenledi. on yedi adet e, Gazneli Mahmut döneminde ama oraya yerleşmediler. Sefer düzenlediler. O karıştırmasın aklınızı. Cevap Delhi Türk Sultanlığı'dır. Zaten Tolunoğulları da zaten Mısır'da kuruldu. Kubilay Hanlığı da Çin'de.
Diyoruz ve yirmi üçüncü soruyla devam ediyoruz. Karahanlılarda vezirlere ne isim verilmiştir? Karahanlılarda vezirlere ne isim verilmiştir? A. Yuruş, B. Hacey Buzurg, C. Tigin, D. Şehzade, E. Hacep. Arkadaşlar Karahanlılarda vezirlere Yuruş denmiştir. Yuruş Karahanlılarda vezirlere verilen isimdir. Hacey Buzurg ise Gaznelilerde Gaznelilerde vezirlere verilen isimdir. Zaten Tigin İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdar çocuklarına verilen isimdir. Şehzade Osmanlı döneminde hükümdar çocuklarına verilen isimdir. Hacip ise halk ile hükümdar arasındaki bağlantıyı kuran kişiye denir. Diyoruz ve yirmi dört, yirmi dördüncü soruya geçiyoruz. Türkçeyi resmi dil ilan ederek Türkçenin gelişimine büyük katkı sağlayan Türk Beyliği hangisidir? Türkçeyi resmi dil ilan ederek Türkçenin gelişimine büyük katkı sağlayan Türk Beyliği hangisidir? A. Germiyanoğulları, B. Dulkadiroğulları, C. Karamanoğulları, D. Aydınoğulları, E. Karasioğulları. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Türkçeyi resmi dil ilan eden Karamanoğlu Mehmet Bey'dir. Yani cevabımız Karamanoğulları C olacak arkadaşlar. yirmi beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Mevlana'nın eserlerinden birisi değildir? Hangisi Mevlana'nın eserlerinden birisi değildir? Hemen bakalım. A. Mesnevi, B. Mektubat, C. Divan-ı Kebir, D. Fifi Mafi, E. Makalat. Arkadaşlar Mesnevi, Mektubat, Divan-ı Kebir, Fifi Mafi bunlar Mevlana'nın eserleridir. Mevlana'nın eseri olmayan makalattır arkadaşlar. yirmi altıncı soru. Anadolu'daki ilk medrese olan Yağıbasan Medresesi hangi beyliğe aittir? Anadolu'daki ilk medrese olan Yağıbasan Medresesi bakalım kime aitmiş? A. Danişmentliler, B. Mengücekler, C. Saltuklular, D. Artuklular, E. Karasioğulları. Arkadaşlar Anadolu'daki ilk medrese kime aittir? Danişmentlilere aittir. Yağıbasan Medresesi Danişmentlilere aittir. Ve son soruya geldik arkadaşlar. İkinci deneme sınavımızın son sorusu gelsin. yirmi yedinci sorumuz. Birinci Haçlı Seferi'ndeki başarısızlık sonucu devlet merkezini İznik'ten Konya'ya taşıyan Birinci Haçlı Seferi'ndeki başarısızlık sonucu devlet merkezini İznik'ten Konya'ya taşıyan Anadolu Selçuklu hükümdarı kimdir? A. birinci Kılıç Arslan, <clears throat> B <clears throat> pardon arkadaşlar. B. ikinci. Kılıç Arslan, C. birinci. Mesut, D. Alaaddin Keykubat, E. Sultan Sencer. birinci Haçlı Seferi'ndeki başarısızlık sonucu devlet merkezini İznik'ten Konya'ya taşıyan A. birinci. Kılıç Arslan'dır arkadaşlar. birinci Haçlı, birinci Kılıç Arslan burada aklınızda kalabilir bu şekilde. yirmi yedi soruluk ikinci denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Diğer konularda konularımız ilerledikçe e, konuların bitiminde deneme sınavlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.